Müddessir Suresi Adını ilk ayetindeki El Müddessir kelimesinden alan bu surede ilk defa Peygamber Aleyhisselam'a halkı uyarması açıkça emredilmekte ve izleyeceği yol gösterilmektedir. Allah'ın ayetlerini ve kıyameti inkar edenler özellikle lider takımları şiddetle uyarılmakta, insanın sorumluluğu vurgulanmaktadır. Yine ilk defa bu surede meleklerden ve kitap ehlinden söz edilmiştir. Mekke döneminin ilk zamanlarında inmiş olan ilk ayetlerinden ötürü sure dördüncü sure sayılır. Cehennemle ve cehennemin muhafızlarıyla alay eden kafirleri uyaran öteki ayetlerinin peygamberin davetinin biraz ileri aşamalarında inmiş olması gerekir. Zira bunlar müşriklerle peygamber arasında şiddetli sürtüşmenin başladığını gösterir ki bu sürtüşme peygamberliğin ilk günlerinde değil biraz ileri aşamalarında başlamıştır. Ancak bütün ayetlerinin birbiriyle insicamı bu ayetlerin bir defada veya birbiri ardınca indiği kanısını verir. Bu takdirde de surenin tamamının vahyin ilk günlerinde ve aylarında değil biraz daha ileri aşamalarında inmiş olması gerekir. İbn Abbas'tan gelen bir rivayete göre Peygamber Aleyhisselam 40 yaşında peygamber olduktan sonra 15 yıl Mekke'de kalmış. Bu sürenin ilk 7 yılında ışık görür ses işitirmiş. Sekizinci yılında ise kendisine vahyedilirmiş. Bir başka rivayete göre Peygamber Aleyhisselam'ın Mekke'de kalış süresi 13 yıldır. Bu rivayetleri sevk edişimizden asıl amacımız ilk nübüvvet yıllarında Peygamber ile Mekkeliler arasında bir buğz ve adavetin olmadığını bunun daha sonra başladığını anlatmaktır. Cabir İbni Abdullah'tan surenin ilk ayetlerinin Kur'an'ın ilk inen ayetleri olduğu rivayet edilmiştir. Fakat Zühri ilk defa Alak suresinin ilk beş ayetinin vahyedildiğini söylemiştir. Bilginler de bu konuda oy birliği halindedir. Cabir İbni Abdullah peygamberin şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Hira'da uzete çekilmiştim. Uzetimi tamamlayıp inince bir ses duydum. Önüme, arkama, sağıma, soluma baktım. Bir şey göremedim. Tekrar bana seslenildi. Yine baktım hiç kimseyi göremedim. Tekrar bana seslenildi. Başımı kaldırdım. Bir de ne göreyim? O bana seslenen melek havada bir taht üzerinde başka rivayete göre gökle yer arasında bir taht üzerinde oturmuş. Beni şiddetli bir titreme aldı. Hatice'ye geldim. Beni örtün dedim. Beni örttüler. Üzerime su döktüler. Yine Allah ey örtüsüne bürünen kalk uyar elbiseni temizle ayetlerini indirdi. Bakınız Fethül Bari 20 bölü 210-211. Aynı hadisi Bukhari hafif farkla Bedül Vahide zikretmiştir. Hadiste belirtildiğine göre Peygamber Aleyhisselam'ın ilk defa Cebrail'i asıl şekliyle görüp korktuğu için evine gelerek ürtüsüne sarılması üzerine inmiştir. Müzzemmil suresi içinde aynı iniş sebebi zikredilmişti. Ebu Seleme İbn Abdurrahman ve Cabir İbn Abdullah'tan gelen rivayetlere göre Müddessir suresi Kur'an'ın ilk inen suresidir. Fakat Bukhari ve Müslim'in Hazreti Ayşe'den çıkardıkları rivayete göre Kur'an'ın ilk suresi Alak suresidir. Ümmetin çoğunluğu da bu konuda ittifak etmiştir. Bundan dolayı bu iki rivayeti bağdaştırmaya çalışmışlardır. Bir görüşe göre Ebu Seleme ve Cabir'in kastı tam sure olarak inendir. Alak suresinin ilk ayetleri inen ilk ayetlerdir fakat o surenin diğer ayetleri inmediği için sure tamamlanmamıştır. Ondan sonra Müddessir suresinin tamamı inmiş ve daha sonra Alak suresi tamamlanmıştır. Bu bir görüştür. Bir görüşe göre de Alak suresinin ilk ayetleri peygamberliğin başlangıcında inmiştir. O zaman henüz Hz. Muhammed'e risalet verilmemişti. Müddessir suresi ise risaleti başlatan ilk suredir. Nübüvvetten sonra bir süre vahiy kesilmiş, daha sonra ilk defa bu sure inmiştir. Bakınız Ruhul Maani 29 bölü 115. Biraz önce işaret edildiği üzere Müddessir suresi tam sure olarak inen ilk suredir ayetlerinin birbiriyle insicamı, takip fasıyla birbirine bağlanması da bunu gösterir. Ancak 31. ayetin üslubu ilk vahiy üslubu değildir. Bu ayetin daha sonra müşriklerin cehennem muhafızlarının sayısına itirazları üzerine indiği ve ilgisi dolayısıyla burada zorba, övüngen, inatçı, kafire yapılacak azabı anlatan ayetlerin ardına konduğu anlaşılmaktadır. Nitekim bu ayetin üslubu da ötekilerden farklıdır. Gerek müzzemmil gerek müddessir sureleri aynı şartlar içinde inmiştir. Ve bunlar hemen ilk vahiy müteakiben değil, Peygamber aleyhisselamın davetinin biraz ileri aşamalarında Hz. Peygamberle müşrikler arasındaki sürtüşmenin başladığı sıralarda inmiştir. Nitekim surenin iniş sebebi hakkında zikredilen başka bir rivayet de bu görüşümüzü desteklemektedir. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve selleme eziyet eden Kureyş liderleri, Ebu Cehil, Ebu Leheb, Ebu Sufyan, Velid İbni Mughire, Nadr İbni Haris, Ümeyye İbni Halef, As İbni Vail toplanıp konuştular. Hac günlerinde çeşitli yerlerden gelen Araplar bizden Muhammed'in durumunu soruyorlar. Her birimiz başka bir şey söylüyoruz. Kimimiz mecnundur, kimimiz kahindir, kimimiz şairdir diyor. Araplar bu birbirini tutmayan sözlerin hepsinin yalan olduğu kanısına varıyorlar. Gelin söz birliği edip onun hakkında aynı şeyi söyleyelim dediler. İşlerinden biri o şairdir dedi Velid. Ben Ubeyd ibn Abras ve Umeyye ibn Ebi Saltın ve benzeri şairlerin sözlerini dinledim. Muhammed'in sözleri onlarınkine benzemiyor dedi. Bir başkası o kahindir dedi. Velid kahin kimdir dedi. Kah doğru kah yalan söyleyenlerdir dediler. Velid Muhammed hiç yalan söylemedi dedi. Bir başkası o mecnundur dedi. Velid mecnun kime derler dedi mecnun insanları korkutan ürküten kimsedir dediler Velid Muhammed'in halinden hiç kimse korkup irkilmedi dedi ve evine gitti halk Velid İbni Mughire sabi oldu yani Muhammed'in dine girdi dediler ardından Ebu Cehil gidip ey Ebu Abdüşşems Kureyş toplanmış senin sabi olduğunu sanıyorlar dedi Velid benim ona ihtiyacım yok dedi. Fakat Muhammed hakkında düşündüm de onun sahir yani büyücü olduğuna karar verdim. Çünkü büyücü baba ile oğlu, kardeş ile kardeşi, karı ile kocayı birbirinden ayırır. Muhammed de öyle yapıyor. Ve Hz. Muhammed selamına hakkında sahir demeyi kararlaştırdılar. Dışarı çıkıp halkın içinde Muhammed sahirdir diye bağırdılar. Bu söz halk arasında yayıldı. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem bunu duyunca üzüldü. Evine gelip örtüsüne sarıldı, yattı. İnsan üzülünce yatar ya, o da öyle yaptı. İşte o zaman Cibril selam ona geldi, onu uykusundan uyandırdı. Ey örtüsüne bürünen kalk uyar dedi. Bakınız Mefatihul Gayb 30 bölü 189 190. Aynı rivayet biraz değişik üslub ile İbn Hişam'ın siyesinde, Kurtubi'nin tefsirinde de vardır. Orada peygamber için mecnundur diyenlere Velid hiç onun bayıldığını, boğulur gibi olduğunu gördünüz mü? Diyerek onun mecnun ve kahin olmadığını ancak sihirbaz olduğunu söylemiştir. Saffetü Tefasir 19 67-68 Surenin içeriğine uyan bu rivayetten bu surenin ilk vahiy günlerinde değil davetin biraz ileri aşamalarında müşriklerle peygamber arasında mücadelenin başladığı sıralarda indiği anlaşılır ki Esasen kanaatimize göre Müzzemmil suresi de bu sıralarda inmiştir. Onun için her iki surede peygambere ey örtüsüne sarılan diye hitap edilmekte ve müşriklerin tutumları karşısında üzülmekte olan o büyük insana davası uğrunda sabır ve tahammül tavsiye edilmektedir. 56 ayeti içeren sure resmi sıralamada 74. iniş sırasına göre 4. suredir. Bismillahirrahmanirrahim. يا ايها المدثر قم فانذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكسر ولربك فاصبر فاذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع ان ازيد كلا انه كان لاياتنا عنيدا سارهقه صعودا انه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم ادبر واستكبر فقال ان هذا الا سحر يؤثر ان هذا الا قول البشر ساصليه سقر وما ادراك ما سقر La tubqi ve la tazar, lawahetu Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ey örtüsüne bürünen kalk, uyar. Rabbini tekbir et, onun büyüklüğünü an. Elbiseni temizle, pislikten kaçın. Verdiğini çok bularak başa kalkma Rabbin için sabret. Sure üflendiği zaman işte o gün çetin bir gündür. Kafirler için kolay değildir. Benimle şu adamı yalnız bırak ki ben onu tek olarak yarattım. Ona uzun boylu mal verdim. Göz önünde oğullar verdim. Kendisine bir döşeyiş döşedim. Hala daha da artırmama göz dikiyor. Hayır çünkü o bizim ayetlerimize karşı bir inatçı kesildi. Onu dimdik bir yokuşa sardıracağım. Zira o düşündü, ölçtü, biçti kahrolası nasıl da ölçtü biçti, yine kahrolası nasıl ölçtü biçti, sonra baktı, sonra surat astı, kaşlarını çattı, sonra arkasını döndü, böbürlendi. Bu dedi, rivayet edilip öğretilen bir büyüden başka bir şey değildir. Bu sadece bir insan sözüdür. Onu sakara sokacağım. Sakarın ne olduğunu sen nereden bileceksin? Geride bir şey komaz, bırakmaz. Her şeyi yakıp yok eder. Durmadan deriler kavurur. Üzerinde 19 muhafız vardır. Tefsir. Bir ila yedinci ayetlerde örtüsüne sarılıp yatan Allah'ın elçisine kalkıp kavmini uyarması, Rabbinin ululuğunu söylemesi, elbisesini temizlemesi, Kirden pislerden uzak durması, yaptığını çok görmemesi, Rabbi için sabredip Allah'ın buyruklarını duyurma yolunda başına gelecek zahmetlere katlanması emredilmektedir. Müzzemmil suresinde de Peygamber Aleyhisselam'a geceleyin kalkıp ibadet etmesi emredilmişti. Burada da aynı şey emredilmektedir. Ancak burada ibadetle beraber elbisesini temizlemesi de emredilmektedir ki bu ibadetten önce abdest almanın ilk aşamasıdır müşriklerde de ibadet ve namaz vardı. Fakat onlar ibadetten önce temizlenmezlerdi. Yüce Allah elçisine ibadetle beraber elbisesini temizlemesini, pislikten uzaklaşmasını emretmiştir. i̇bn Abbas'a göre burada elbiseni temizle, bedenini günahlardan temizle, masiyet, zulüm ve kötülük üzerine elbise giyme demektir. Araplar kötü sıfatlardan uzak, iyi ahlaklı kişiye nakiyyü siyab, tahirü siyab, temiz elbiseli derler. Fakat i̇bn Sirin ve i̇bn Zeyd ayette böyle mecazi bir anlam değil, gerçek olarak elbiseyi temizleme ve temizlenme kastedildiğini söylemişlerdir. Müşrikler temizlenmezlerdi. Allah elçisine temizlenmesini ve elbisesini temizlemesini emretti. Taberiye göre bu mana daha açıktır. Bakınız Camiül Beyan 29 bölü 145 ila 147. İbn Cüzey elbiseni temizle ayetindeki üç muhtemel anlamı şöyle özetliyor. Birincisi elbiseyi pislikten temizlemek anlamıdır. İkincisine göre elbise mecazdır. Bununla nefsi günahlardan ve kusurdan temizlemek kastedilmiştir. Üçüncüsüne göre temiz kazanç ile sağlanan elbisenin giyilmesi, helal olmayan elbisenin giyilmemesi kastedilmiştir. Var rujze fehcur ra'nın zammı ve kesriyle er rujz pislik. Ra'nın kesriyle er rijz aynı anlama gelir. Erruc ve Erric. Burada uygun olan pislik anlamıdır. Bu ayette Hz. Peygamber'e pislikten, maddi ve manevi kirlerden uzak durması وَلَا تَمْنُنْ تَسْتَكْسِرْ وَلِرَبِّكَ فَاسْبِرْ ayetleriyle de yaptığı hizmetleri ve iyilikleri çok görerek başa kalkmaması, Rabbi uğrunda çektiği zahmet ve sıkıntılara katlanması emredilmektedir. وَلَا تَمْنُنْ تَسْتَكْسِرْ ayetinde iki anlam vardır. Birine göre daha fazlasını almak amacıyla birine bir şey verme. Diğerine göre Rabbin için yaptığın işleri çok görme demektir. Ayetin siyakına bu anlam daha uygundur. Abdullah İbni Mes'ud'un ve temnun en testeksire okuduğu rivayet edilir. Men vermek, verdiğini başa kalkmak anlamına gelebileceği gibi zaaf göstermek anlamına da gelir. Buna göre ayette yaptığını çok görerek zaaf, gevşeklik gösterme anlamı da vardır. Peygamber aleyhisselam Allah'a ibadete, güzel ahlaka yöneltilip teselli ve taltif edildikten sonra onu yalanlayanları uyarmak üzere söz ahiret azabına getiriliyor. 8-17 ila 17, فَاِذَا نُقِرَ فِي <قُور> Nakura yani kıyameti yahut yüce mahkeme duruşmasını başlatacak olan boruya üflendiği gün kafirlerin işinin kolay olmayacağı vurgulanıyor ve o hesap gününün çetinliğine kısa bir göz atıştan sonra söz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i yalanlayıp üzen kimselerin durumuna getiriliyor. Zerni ve men halaktu vahiden kendisini tek başına hiç kimsesiz çıplak yarattığım veya o taptığı putların yardımıyla değil yalnız kendim yarattığım kendisine uzun boylu mal ve evlat verdiğim halde gözü doymayan daha fazlasını isteyen ayetlerimize karşı da bir inatçı kesilen o azgın kimseyi bana bırak ben onun hakkından gelmesini bilirim onu dimdik bir yokuşa koşacağım dayanılmaz bir azaba sokacağım buyuruluyor. Bir tefsire göre vahiden halaktunun ikinci tümlecidir. Babası belli olmayana vahid denilir. Bu takdirde halaktu vahiden kendisini yalnız yarattığım kimse ayeti utullim ba'de zâlike zanim kaba sonra takma yahut kötülükle damgalı ayeti gibi velidin nesebini taşlamaktadır. 18 ila 30 o adamın düşünüp taşınıp Hz. Muhammed'e vahyedilen sözlere eskiden gelen bir büyü veya tercih edilen üstün etkili bir sihir dediği anlatılıyor. Ve böyle deyip peygamberi yalanlayan o kimsenin önüne gelen her şeyi yakan, geriye hiçbir şey bırakmayan, derileri kavurarak insanın biçimini bozan, değiştiren, üzerinde 19 zebaninin bulunduğu, bu acımasız muhafızların yönet, yönettiği sakara yani cehenneme atılacağı vurgulanıyor. 8. ayette geçen nakur, kıyamet ve bas gününün başladığını ilan edecek olan borudur. Bu boruya üflenerek herkes Allah'ın huzurunda hesap vermek üzere toplanmaya çağrılır. Bu boruya iki kez üflenecektir. Birinci üfleyişi duyan yaratıklar korkudan bayılıp düşerler. Yalnız Allah'ın diledikleri korkmaz, sarsılmaz, bayılmazlar. İkinci üfleyişte herkesin aklı başına gelir. Hesabın başladığını anlayıp kalkar ve hesaplarının görülmesini beklerler. Sure üflendi, göklerde ve yerde olanlar korkudan düşüp bayıldılar. Ancak Allah'ın dilediği kaldı. Sonra ona bir daha üflenince hemen onlar ayağa kalkıp bakmaktadırlar. Zümer Suresi 68 İnsanlar önemli bir toplantıya çağırmak için davul veya borazan çalar, toplantının başlayacağını ilan ederler. Ahiretteki hesap günü toplantısının da mutlaka başlayacağı insanlara kavrayacakları ve alışa geldikleri kavramlarla anlatılmaktadır. Burada boru çalınarak toplantıya çağrılacağı "Vastemi yevme yunadi'l munadimin min mekanin qarib" dinle o gün ünleyici yakın bir yerden çağırır. Kaf suresi 41 ayetinde ünleyenin insanları yakın yerden çağıracağı. Fe inne ma hiye zecretun vahidetun fe o iş bir zecreden, korkunç bir sesten ibarettir. Hemen onlar kaldırılmış bakıyorlardır. Fat suresi 19. Ayetinde korkunç bir ses ile يَوْمَ يَسْمَعُونَ السَّيْحَةَ بِالْحَقِّ ذَٰلِكَ يَوْمُ الْخُرُوجِ O gün insanlar o sayhayı gerçek olarak duyarlar. İşte bu çıkış günüdür. Kaf suresi 42 اِنْ كَانَتْ اِلَّا سَيْحَةً وَاحِدَةً فَاِذَاهُمْ جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ O sadece bir sayhadan ibarettir hemen onlar toplanıp huzurumuza getirilmişlerdir. Yasin suresi 53 ayetlerinde sayha yani gürültü korkunç bir ses ile çağrılacağı bildirilmektedir. Bunların hepsi değişik üsluplarla aynı şeyi anlatmaktadır. Kasıt insanların öldükten sonra Allah'ın huzuruna çağrılıp hesap vereceklerini belirtmektir. Kah zecre kah sayha diye adlandırılan o korkunç sesi çağıracak ahiret borusunun mahiyetini ancak Allah bilir. Bunu insanların kullandıkları boru türünden bir alet olarak anlamak doğru değildir. Bazı tefsirlerdeki sur ve nakurun mevcut ruhlar sayısınca deli olduğuna varıncaya kadar tahminlere dayanan izahların hiçbir yararı yoktur. 18 ila 25. ayetlerde düşünüp taşınarak Kur'an'a büyü dediği anlatılan kişinin Velid İbni Mughire el-Makhzumi olduğu rivayet edilir. Bu adam dünyaya geldiği zaman hiçbir şeyi yokmuş. Sonra Allah ona mal vermiş, evlat ve servet vermiş. Mekke ile Taif arasında hayvanları, Taif'te yaz, kış meyvesi eksik olmayan bahçeleri ve çok parası, yedisi Mekke'de, beşi Taif'te doğmuş, on iki evladı bulunduğuna dair rivayetler vardır. Bakınız Camiul Beyan 29 bölü 152 ila 153, Mefatihul Gayb 30 bölü 198, 199 vesaire esasen Kur'an'a büyü diyen yalnız bir kişi değil. Kureyş'in tüm lider kadrosudur. Onların Kur'an'a büyü, Hz. Muhammed'e de büyücü dedikleri başka ayetlerde de anlatılmaktadır. İçlerinden bir adama insanları uyar ve inananlara Rableri katında kendileri için bir doğruluk kademesi olduğunu müjdele diye vahyetmemiz insanlara tuhaf mı geldi? Kafirler bu apaçık bir büyücüdür dediler. Yunus suresi 2 biz onların seni dinlerken ne sebeple dinlediklerini, kendi aralarında gizli konuşurlarken de o zalimlerin siz büyülenmiş bir adamdan başkasına uymuyorsunuz dediklerini gayet iyi biliyoruz. İsra suresi 47. Demek ki Arap toplumunda büyü biliniyor ve uygulanıyordu. Felak suresinin düğümlere üfleyip tüküren büyücüler ayetinde düğümlere üfleyen büyücülerin şerrinden Allah'a sığınılmasının emredilmesi de bunu gösterir. Onlara göre büyücü de kahin ve şair gibi başkalarının göremediği yaratıklarla temas kurup onlar vasıtasıyla insanlar üzerinde etki yapan, olağanüstü işler çeviren kimseydi. Büyücü görünmez varlıklar, cinler ile işbirliği yaptığı için sözleri etkiliydi. Birçok kimsenin Kur'an'ın etkisine girdiğini, Kur'an ayetlerinin olağanüstü etki yaptığını gören müşrikler bunların da büyülü sözler olduğunu sanmışlardı. Fakat yine ayetlerden anlıyoruz ki bunlar Büyünün bir gerçek olmayıp göz boyama, hayali hakikat gösterme türünden bir şey olduğu kanısındaydılar. Eğer sana kağıt üzerine yazılı bir kitap indirmiş olsaydık da onu elleriyle tutsalardı yine inkar edenler bu apaçık bir büyüden başka bir şey değildir derlerdi. En'am suresi 7. Onlara gökten bir kapı açsak da oraya çıkacak olsalardı herhalde gözlerimiz döndürüldü. Biz büyülenmiş bir topluluğuz derlerdi. Hicr suresi 14-15 mealindeki bu ayetler müşriklerin büyüğü bir hakikat değil bir göz boyama, bir yanıltma, bir şeyi başka türlü gösterme olarak kabul ettiklerini kanıtlar.